Çocukken izlediğimiz filmler, diziler ya da animasyonlar bize basit ve eğlenceli gelir. Kahramanlar nettir. İyiler iyidir, kötüler kötüdür. Ama zaman geçtikçe o eski sahneler hafızamızda farklı yankılanır. Çünkü büyüdükçe bazı karakterlerin aslında göründüğü gibi olmadığını anlarız. Mesela Tom ve Jerry. Küçükken hep Jerry'nin haklı olduğunu sanırdık. O küçük, sevimli ve hızlıydı. Tom'sa ona zarar vermeye çalışan kötü kalpli bir kediydi. Ama büyüdükçe fark ettik ki Tom aslında sadece işini yapıyordu. O evin kedisiydi ve Jerry onun hayatını alt üst eden bir misafirden fazlası değildi. Ya da Spider-Man serisindeki Ursula bize çocukken tuhaf, sessiz ve belki de biraz garip gelirdi. Ama zamanla fark ettik ki o aslında saf ve karşılıksız sevginin bir temsilcisiydi. Babası Peter'ın her fırsatta peşine düşerken Ursula tek kelime bile etmedi. Onu sıkıştırmadı, yargılamadı. Onun hiç parası yokken bile onu sevdi. Küçücük bir mutfakta yaptığı kekle bile onu mutlu etmek istedi. Çünkü Ursula, Mary Jane'in aksine Peter'ı Spider-Man olduğu için değil, Peter Parker olduğu için seviyordu. Ama ne yazık ki Peter da bir çocuktu. Tıpkı bizim gibi. Karşılıksız seven birinin değerini anlamak için henüz çok küçüktü.